Mao Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Güzel bir pazar, güneşli bir pazar. Ne yapalım dedik ve uzun yola çıkmaya karar verdik. Özlemiştik. Bir Afyon yapıp geleceğim. Saat 11.30, daha kahvaltı yapmadım. Afyon'da bir kahvaltı yapacağım. Şansımıza kameranın şarjı yok. Ara ara böyle açacağım. Orada kahvaltı yaptığım yerde herhalde bir şarj ederim. Ondan sonra size de atarım görüntüleri. Böyle bir sizi görüntüsüz bırakmayacağım. Çünkü çok özledim bu yolu. Dominarımız kendine geldi, açıldı iyice. 700 kilometredeyiz. İlk bakımı yaptırmıştık. Bakalım uzun yol nasıl oluyor. NS200 ile Antalya Kütahya yapmış insanım. Çok keyif almıştım. Bakalım Dominar'la nasıl olacak. Ara ara sizdeyim. Görüşmek üzere. Beyler Afyon'a geldik. Afyon kavşağındayız. Afyon'a geldim. Şurada çiçek ızgara vardı. İskenderi ve paça çorbası güzel oluyordu. Kahvaltımızı orada yapacağız. Bir çorba içeriz. Değilse İskender de yeriz. <laughs> Canınız özenmesin. Hava çok güzel. Yolculukta hızım genelde 130 civarıydı. Tapa gaz gidiyorum ama az gazı bıraksam bile o zaten 130'u koruyor her türlü. Güzel. Yokuşlarda 122'ye kadar iniyor. Yokuşlardan sonra tekrardan 130'lara çıkabiliyor. Dediğim gibi 6. viteste düz yolda Dominar 250 ile şehirler arası 130 km hızla çok rahat yolculuk yapabiliyorsunuz. NS200'e göre bir tık daha güçlü olduğu için daha keyif veriyor makine. Ama ister istemez bunlar bizi tatmin etmemeye başladı. Hele o MT-07'nin gücünü falan tatmış insanlar olarak veya 1100 Honda'yı sürmüştük ya geçen. Onlarla bir uzun yola çıkmak isterdim açıkçası. Durumlar böyle. Kamerayı birazdan şarj edeceğim. Dönüş yolunda belki size yolculuk videosunu da gösteririz. Çiçek ızgarada yemeğimizi yedik. Şöyle bir Afyon tarafını gezeceğiz. Hemen motorla gezeceğim. Hep geldiğim yer olduğu için öyle inip gezmeyeceğim. Bir yerden içecek almam lazım. Sabah kahvaltısına işkembeyle İskender biraz ağır geliyormuş. Normalde severek yerim ama vücut alışık değil tabi. Sabah sabah böyle ağır şeyleri yükleme. Afyon güzel ya, seviyorum. Hızlanınca rüzgar rahatlatıyor insana. Dominar güzel, torku yerinde. Çoğu arabayı geçebiliyoruz. Tabi onlar basarsa bizim hızımız limitte. 130-140'ta kalır bizim hızımız. Ama onlar da basmıyor zaten, sağdan gidiyor genelde. Motorla 100-110 arası seyahat ederseniz rüzgar sesi hiç yok kaskta. Benimki MT Blade kaskı. Yani 100-110'la sabırlıysanız, gezerseniz inanılmaz rahat ve konforlu bir yolculuk olacak sizler için. Ama ben o kadar bekleyemiyorum açıkçası. Ha, güvenli de oluyor. Yani şu an her şey çok stabil. Ses, hızımız, konforumuz, rüzgar sesi, motor sesi, her şeyi ekonomik bir de. Hani tek depoyu fullleyip geldim. Afyon herhalde Kütahya'dan 90 kilometre falan diye biliyorum. Git gel benzinimiz yeter. Şöyle biraz yol alalım, siz de yolu izleyin. Bastığımız anda 120-130 oluyor. Güzel, keyifli. Dominar'ı uzun yolda sevdim.
Müzik takmayı unuttum yine. Cebimde kulaklık var ama şarkı açmayı unuttum. Uzun yolda rüzgar sesini duymak istemiyorsanız şarkı açmak güzel bir çözüm. Burası keskin bir viraj. Tırtıklar olmasa çok güzel giriliyor virajlara ya. Korktum. <laughs> Biraz gaz kestim, fark ettiğiniz. Bakışı kaçırmayın böyle yerlerde, anında gidersiniz, Allah korusun. Ben her zaman bakışı kilitlerim. O yüzden çoğu yerde kurtulduğum oluyor. Bu arada motor 792 kilometrede. Yani rodajımız bitmedi, bitmek üzere diye artık şehirler arası yola çıktım. Yavaş yavaş açıldığını hissettiriyor makine. Normalde vites 5'te mesela 120-130 gidiyorsunuz, 6'da da öyle. Rodajdan sonra öyle olmuyor işte. 6'da 130-140'a çıkıyor bu bant. Devir koruması kalkıyor çünkü. O yüzden keyifli bir motor. Sığır ya. Ana yolda geri geri gidiyor.
Gördüğünüz gibi hep 130'larda gidebiliyoruz. 148 gördük. 155.
İyi geldik ha. Hep 130 140. Bak yüzlere düşünce kulağım rahatlıyor ya. O kadar rüzgar kesiliyor ki.